Değerli öğretmenlerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Doğal Afet Sigortaları Kurumu, yani sizlerin bildiği kısa ismiyle DASK Koordinatörü Erdal Turgut ben. DASK ülkemizde zorunlu deprem sigortasının bilinçlendirmesi, yaygınlaştırılması ve sizlere ulaştırmasını, bir hasar anında da sigortalarımızın hasarlarını tazmin etmek üzerine çalışan bir kurum, bir kamu kurumu. Bu anlamda her ne kadar bir finansal güvence olsa da biz depremle ilgili bilinçlendirme çalışmalarına çok önemli olduğuna inanıyoruz. Bu doğrultuda Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığımız bir çalışma için bugün buradayız. Burada siz değerli öğretmenlerimizle birlikte başarmayı amaçladığımız 3 aşamalı bir plandan bahsediyorum. Birinci aşama deprem haftası. İkinci aşamada Mayıs sonunda kutlayacağımız sigorta haftası ki burası için çok detaylı çalışmalar yaptık. Bununla ilgili tüm detayları web sitemizden de takip edebilirsiniz. Üçüncü ve son, aslında en önemli aşama, siz öğretmenlerimizle birlikte yapacağımız eğitim çalışmaları. Burada daha önceden hazırlanmış olan programlar dahilinde sizler de belki bir temsilci belirleyerek diğer öğretmenlere de ulaşıp bu vesileyle bütün çocuklarımızı kapsayacak bir çalışma olmasını arzuluyoruz. Vereceğiniz destekten dolayı hepinize çok teşekkür ediyor, saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Dersimiz deprem, yaşasın önlem.